Bazı ülkeler nüfus artış hızını azaltmaya yönelik nüfus politikası izlemektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerden biridir? Almanya, Fransa, İsveç, İngiltere gibi ülkelerde doğum oranları düşük, genç nüfus oranları düşük ve nüfus oldukça yaşlıdır. Bundan dolayı bu ülkelerde doğum oranlarını artırmayı, nüfus artış hızını yükseltmeyi yönelik politikalar uygulanmaktadır. Fakat Çin'in nüfusunun fazla olmasından, genç nüfus oranının yüksek olmasından dolayı daha çok nüfus artış hızını düşürmeyi, doğum oranlarını düşürmeyi amaçlayan politikalar uygulanır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Nüfus patlaması kavramıyla aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Nüfus patlaması gelişmekte olan ülkelerde ekonomik şartların düzelmesiyle birlikte bebek ölümlerinin azalması, buna bağlı olarak daha öncesinde çok yüksek olan nüfus artış hızının daha da bir yüksek hal almasına denilir. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki nüfus politikalarını uygulayan ülkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirme yönünde politikalar gelişmekte olan ülkelerde uygulanır. Türkiye gibi, Malezya gibi ülkeler buna örnek olarak verilebilir. Nüfus artış hızını yükseltme politikaları gelişmiş ülkelerde uygulanır. Danimarka, Kanada gibi ülkeler örnek verilebilir. Nüfus artış hızını düşürme politikaları ise daha çok gelişmemiş olan ülkelerde düşünülür. Nüfus artış hızının yüksek olduğu ülkelerde düşünülür. Buna da Hindistan örnek verilebilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda bazı özellikleri verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın en fazla nüfusuna sahip olan ülkesidir denilmiş. Bu bilgi bizim için yeterli. Doğru cevabımızın Çin olduğunu anlıyoruz. Bu ülkede her aileye bir çocuk kuralı uzun yıllar uygulanmıştır. Daha sonrasında ikinci bir çocuğa izin verilmiştir. Köy nüfusunu azaltmak için teşvikler sağlanmaktadır deniliyor. Bu politikalar Çin'e aittir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Hindistan'ın eski başbakanlarından Nehru, nüfus kontrolü bizim bütün sorunlarımızı çözemez. Ama nüfus kontrolü yapılmadan öteki sorunlarımız da çözülemez demiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hindistan'da nüfus artış hızının yüksek olduğuna ulaşılabilir. Bundan dolayı toplumsal hizmetlerin aksadığına ulaşılabilir. Aşırı nüfus kalkınma hızını düşürdüğünden bahsedilebilir. Nüfus artış hızının yüksek olması önemli bir sorun olduğundan bahsedilebilir. Fakat Hindistan'da nüfus azalırsa tüm sorunlar biter denilmemiştir. Bütün sorunlarımızı çözemez denilmiştir. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre aşağıdaki nüfus piramitlerinden hangisine sahip olan ülkenin nüfus artış hızını düşürücü politikalar izlemesi beklenir? Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızını yükseltme politikaları uygulanması uygun olur. Bu ülkede ise D seçeneğinde verilen ülkede nüfus artış hızını düşürme yönünde politikalar zaten uygulanmıştır. Fakat A seçeneğinde verilen ülkede doğum oranları oldukça yüksektir. Genç nüfus oranı oldukça yüksektir. Demografik yatırımların fazla olmasından dolayı iktisadi yatırımlar yetersizdir. Böyle bir ülkede nüfus artış hızını düşürücü politikaların uygulanması en uygundur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki ülkelerin ortak özelliği olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ada ülkesi olması Japonya'ya aittir. Aynı iklim özellikleri görülmez. Muson iklimi görülür Japonya'da. Fransa'da Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi veyahut da diğer bir ismiyle ılıman okyanus iklimi ve karasal iklim özellikleri görülür. Aynı kıtada yer almazlar. Nüfus artış hızını düşürücü politikalar izlemezler. Fakat her iki ülkede de doğum oranlarının düşük olması, genç nüfus oranının düşük olması, nüfusun yaşlanması gibi sorunlarla karşılaşıldığı için daha çok nüfus artış hızını artırıcı politikalar izlerler. Bu durum ikisi için de ortaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar izleyen bir ülkenin nüfus özelliği olamaz? Nüfus artış hızını azaltma yönünde politikalar genel olarak gelişmemiş ülkelerde görülür. Çünkü bu ülkelerde doğum oranları oldukça fazladır. Doğum oranlarının fazla olmasından dolayı genç nüfus miktarının fazla olduğu, nüfusun piramidinin taban kısmının yani genç nüfusu ifade eden kısmının geniş olduğu, bu bölgelerde kırsal alanlardan şehirlere göçlerin çok yoğun olduğu söylenebilir ve nüfusun önemli bir kısmının tarım sektöründe istihdam edildiği söylenebilir. Fakat eğitim ve sağlık hizmetlerinin gelişmiş olduğu söylenemez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri nüfus artış hızının azalmasının olumlu sonuçlarındandır? Anne ve bebeklerin sağlık düzeylerinin yükselmesi olumlu bir durumdur. İş gücüne duyulan ihtiyacın artması olumsuz bir durumdur. Üretimin azalması olumsuz bir durumdur. Tasarrufların artması ise olumlu durumlardır. Bundan dolayı doğru cevabımız 1 ve 4, yani B seçeneği doğrudur. Yukarıda bazı özellikleri verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir?
Avrupa'da nüfus artış hızının düşük olduğu ülkelerden biridir. Nüfus artış hızını yükseltici politikalar izlenmektedir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasında nüfus artış oranı düşmüştür. Demek ki bu savaşa katılmış olan bir ülke olması gerekiyor. 1950-1975 yılları arasında nüfus patlaması yaşanmıştır. Fakat sonraki dönemlerde nüfus artış hızı düştüğü için nüfus artış hızını yükseltici politikalar uygulanmaktadır deniliyor. Bu ülke Fransa'dır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Nüfus artış hızı kalkınma hızından yüksek olan ülkelerde nüfus artış hızını düşürücü politikalar uygulanmaktadır. Yani genel olarak gelişmemiş ülkelerde nüfus artış hızını düşürücü politikalar uygulanır denebilir. Bangladeş gibi, Hindistan, Nijerya ve Çin gibi ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. Bundan dolayı bu ülkelerde nüfus artış hızını düşürme yönünde politikalar uygulanır. Fakat Kanada gelişmiş bir ülkedir. Doğum oranları azdır. Bundan dolayı ülkenin geleceği açısından nüfus artış hızını yükseltici politikalar uygulanır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri nüfus artış hızını yükseltici politikalar uygulayan, yani gelişmiş olan ülkelere ait nüfus özellikleridir denilmiş. Çalışan nüfus oranı fazla, işsiz nüfus oranı azdır. Bu gelişmiş ülkelerin bir özelliğidir. Kentsel nüfus oranının fazla olması gelişmiş ülkelere ait bir özelliktir. Yaşlı nüfus oranının fazla, çocuk nüfus oranının az olması da yine gelişmiş ülkelere aittir. Bundan dolayı doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı. E seçeneği doğrudur. Nüfus artış hızını yükseltmek isteyen bir ülkenin yukarıdaki nüfus politikalarından hangilerini uygulaması beklenir? Çalışan kadınların doğum izinlerinin uzatılması nüfus artışını teşvik edici, çocuk edinmeyi teşvik edici bir durumdur. Çok çocuklu ailelere ekonomik yardım sağlanması yine teşvik edici bir durumdur. Bebeklerin sağlık ve beslenme koşullarının iyileştirilmesi yine çocuk edinme bakımından teşvik edici koşullardır. Bundan dolayı doğru cevabımız 1, 2 ve 3. E seçeneği doğrudur. Nüfus artış hızını düşürücü politika izleyen bir ülkenin nüfus yapısıyla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bu ülke öncelikle gelişmemiş olan bir ülkedir. Genç bağımlı nüfus oranının yüksek olduğu söylenebilir. Yaşlı nüfus oranının düşük olduğu söylenebilir. Kırsal nüfus oranının yüksek olduğu, ekonomik faaliyetlerde tarımın çok yüksek yer tuttuğu söylenebilir. Doğum oranlarının yüksek olduğu söylenebilir. Fakat gelişmemiş ülkelerde ortalama yaşam süresinin uzun olduğu söylenemez. Doğru cevabımız C seçeneğidir.